Evet, amcalar Kağızman'dan gelmiş. Burada çaşır toplamak için gelmişler. Çaşır. Burada amca burada kuşburnu var. Yetişiyor. Bak büyüklüğü böyle siyah siyah. Onları mesela topluyorsun kışın, kurutuyorsun kışın. Çay niyetine yok. Çay niyetine kaynatıyorsun, kan kırmızı oluyor.
Tamam.
Boğaz ağrısına birebirdir. He, ondan ben her yıl toplarım. Her yıl.
Siyah kuş.
He.
Hem o siyah kuşburnu hem de öteki kuşburnu.
He. Tabii ki evet.
Öteki kuşburnu daha güzel.
Evet. Bakın burası da alabalık suyudur.
Var mı alabalık zaten?
Çıkıyor. Hem de çok çıkar.
Çıkıyor.
Ha, var.
Bir deneyelim şimdi bakalım varmış.
Var mı torun?
Tor nerede bulasın?
Eline soğukta girebilirsen ki.
Yok. Balık yani.
Mesleğim tutarım.
He, bir de balık yasağı da olduğu, şu anda balık yasağı olduğu için biz de tutmuyoruz he.
Taşların dibinden çıkarırım hoca.
Yani tutmuyoruz. Biz buraya mangala geldik. Balık yasak olduğu için he, gelmiyoruz, tutmuyoruz yani. He.
Taşların dibinden iyi balık.
Çoğalsın diyerekten. Bak yukarıdan çaşır toplamış geliyorlar arkadaşlar.
Bunlar da gardiyanlar mı herhalde?
Kardeş hoş geldiniz. Biraz da videonuzu alayım sizin. Nasıl çaşır toplama nasıl gitti?
Berbat.
Yapma ya. Ama epey bir toplamışsınız yine de. Hoş geldiniz. Bir çaşıra bakabilir miyim? Evet bak. Gördüğünüz gibi çaşır.
Susuzlar bunu bilmez.
Bilir, nasıl bilmez?
Susuzlar toplamıyor ki bunu.
Tamam da toplayan da var yani. Hı. İşte çaşır bu.
Abi ne yaptınız?
Nereye yok?
Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir rezillik görmedim.
İşte çaşır.
Ne ya?
Nerede o deryadan ne
Yerde acayip var. Boşalmış.
Amca bunun faydaları nelerdir çaşırın? Sen bilirsin, eskisin.
80 şeye birebir.
Şeker hastalığı için.
Şeker hastalığına da eskilerdensin, bilirsin sen.
Birinci şeker hastalığına
He.
Şeker hastalığına iyi gelir.
bu iyi.
Tamam.
Pilavından bunu pişireceksin, temiz pilavından yiyeceksin, çok da güzel yiyin var.
Tamam. Kardeş bunu bu çektiğimi ben YouTube'umda kanalımda yayınlayacağım. İznin var mı? Yoksa oradan kesip alacağım.
Yayınla.
Tamam o zaman. Onun için kamerayı alıyorum. Bir şikayet olursa dersin ki arkadaş, aa, görüntü burada. Sen izin verin.
Şikayet olsa da geleceğin yer yanım.
Hiç.
Değişen bir şey yok.
Geleceğin yer gardiyanın yanı değil mi? Sen Kars'ta mı görevlisin? İyi tamam.
Sen merkez mi?
Merkezdenim ben. Evet arkadaşlar. Kağızman'dan buraya çaşır toplamak için gelmişler. Biz de piknik alanımıza doğru gidiyoruz. Mangalımızı. Nasıl arkadaşlar? Yerimi beğendiniz mi? Mangal işi nasıl? Ne durumda? Ay maşallah mangalımızı da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mangalımız da yanıyor. Etimiz, ekmeğimiz, her şeyimiz hazır.
Orada da bir aynalı.